Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, Arapçadan Türkçe çeviri soru kalıbıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu soru kalıbında nelere dikkat etmemiz gerektiğine bir önceki videolarda değindik. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi sorumuzu okumaya başlayalım. Tedda'i eşşerikatul munticetu. Bakın arkadaşlar, şerikatu el munticetu li mukemmilati inqasil vezni eşşaiati. Tedda'i iddia, yedda'i tedda'i, iddia ediyor. İddia etmektedir ya da eşşerikatul munticetu üreten şirketler. Neyi üreten şirketler? Li mukemmilati takviyeleri üreten şirketler. İnkasil vezni zayıflama takviyeleri üreten şirketler iddia etmektedir. Eşşaiati popüler. Arkadaşlar buranın hepsini beraber alacağız. Çünkü sıfat mevsuf olmuş hepsi. Eşşaiati yaygın ya da popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler iddia etmektedir. Şurası aynısı aşağıdaki tercümede geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Enne muntecatiha, bu şirketler neyi iddia ediyor? Tedda'i enne. Arkadaşlar bütün fiillerden sonra enne gelir. Kâleden sonra inne gelir. Kale sonrası makule kavl dediğimiz mef'ulun bihi olur arkadaşlar kaleye. Ama geri kalan fiillerde enne gelir. Şimdi tedda'i enne muntecatiha neyi iddia eder? Enne muntecatiha o şirketin ürünleri te'amelu ala çalışır. Neyin üzerine çalışır? Tesri'i hızlandırma. Serra'a yuserri'u tesri' hızlandırma. Et temsilil gıdai metabolizmayı hızlandırma üzerine çalışır. Ev ya da. Bakın arkadaşlar ya ya da. Ev geldi mi ya şunun üzerine ya ya da. Ya da men'i imtisasi edduhuni, men'i engelleme, imtisas emilim, edduhuni yağların emilimini engelliyor. Ve nişa ya da nişasta. Arkadaşlar burada ya metabolizmayı hızlandırıyor ya da bakın ya da nişasta ve yağ emilimini engelliyor diyebiliriz. Şimdi fiilden yola çıkarak sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk önce fiile dikkat ediyorduk. Fiilimiz burada tedda'i iddia etmektedir. A şıkkında iddia etmektedir var. Şirket üreten şirketlerdir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu cümle bozukluğu. Fiil tek fiilse sona gelmesi gerekir. Üçüncü C'ye bakalım. İddia etmektedir. Doğru. İddia etmektedir. Doğru. İddia etmektedir. Doğru. Şimdi failimize bakalım. Fail kimdi? Popüler zayıflama Takviyelerini üreten şirketlerdir. Popüler zayıflama takviyelerini üreten şirketler. Şimdi şıklarımıza bakalım. Popüler zayıflama takviyelerini üreten şirketler. Şurası doğru arkadaşlar. Popüler zayıflama takviyelerini üreten şirketler. Şurası doğru. Popüler zayıflama takviyelerinin metabolizmayı yavaşlatmakta. Arkadaşlar yavaşlatmakla alakalı bir şey geçmedi. Ve şurası bakın fail konumda değil. Cümle devam ediyor. Şunu eledik arkadaşlar. Edirne'ye bakalım. Popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler. Bu da olur. Şimdi bakın şıkları 3'e indirdik. 3 şıkkımız kaldı. Şimdi okumaya başlayalım. Bunları karşılaştırarak elemeye başlayalım. Popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler doğru. Ürünlerinin metabolizmayı, evet metabolizma ala temsil gızayı hızlandırmaya arkadaşlar bakın metabolizmayı hızlandırma. Te'amelu ala tesri'i temsil gızayı doğru ya da ya da biz bunu zaten evle biliyoruz. Ya da yağ ve nişasta, nişa ve duhun, duhunun çoğuludur arkadaşlar. Yağ ve nişasta emilimini engelleme. Men'i imtisası duhuni ve nişa. Tamam. Doğru arkadaşlar. Neşa ya da üzerine işlev gördüğünü iddia etmektedir. Ta'melu ala. Tedda'i eşerikatul muntice ala enne diye devam ediyor arkadaşlar. Yani şurası A şıkkı doğru. Şimdi Cizre'ye bakalım. Popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler. Buraya kadar doğru. Bu ürünlerin metabolizmayı hızlandırma ile, bakın arkadaşlar ile değil. Ev ya ya da manasına gelir buradaki ev. İle olduğu için bu şıkkı ne yaptık? Bu şıkkı eledik. Şimdi Edirne'ye okumaya başlayalım. Popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler ürünlerinin metabolizmayı hızlandırmasına rağmen, bakın arkadaşlar rağmen, edat bağlaçlar bunun için bizim için çok önemli arkadaşlar. Rağmen diye bir şey yukarıda geçmedi. 13. cevabımız burada ne oluyor? Adana oluyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bursa'da biz dedik üreten şirketlerdir. Bundan dolayı eledik. Cizre'de ile vardı. İle değil ya ya da olması lazım. Ev kullanıldığı için. Diyarbakır şıkkında yavaşlatmakta bir de fail konumda gelmemiş. Şuradaki yaygın zayıflama ya da popüler zayıflama takviyeleri üreten şirketler demesi gerekirken D şıkkında demiş ki popüler zayıflama takviyelerinin metabolizmaya gitmiş arkadaşlar. Tam cümleyi bozmuş. Edirne'de de rağmen, rağmen diye bir şey yok. Ya ya da olması lazımdı. Cevabımız Adana oluyor.